Öneride bulundu. Develeri itlaf etmeyin, konserve haline getirerek yardıma muhtaç kişilere ulaştıralım denildi.
Avustralya kıtası yangınlarla boğuşmaya devam ediyor. Aşırı sıcaklar ve kuraklık nedeniyle aşırı su tükettikleri gerekçesiyle binlerce devenin itlafına karar verildi. Dünyanın farklı bölgelerine yardım ulaştıran İnsani Yardım Vakfı, Avustralya hükümetine başvurdu.
Eti yenilen bir hayvan olan devenin bu şekilde katledilmesi ve doğaya bırakılmasından ziyade acaba bunu fakirlere, ihtiyaç sahiplerine, afet görmüş olan diğer insanlara bir avantaja çevirebilir miyiz diye bir düşünce aklımıza geldi. Geçen sene Avustralya'da kestirmiştik kurbanlarımızı ve bunları konserve haline getirip şu an İdlib'de biliyorsunuz büyük bir yine göç var. Oradaki insanlara mesela şu an dağıtmaya başladık.
Avustralya hükümetiyle iletişime geçip dilekçe veren vakıf, deve etlerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak istiyor.
Bu develeri de tekrar katledilmesinden ziyade bir avantaja çevirip işte keserek, bunu konserve haline getirerek efendim böyle bir proje yapabilir miyiz diye. Bu hususta Avustralya Büyükelçiliği üzerinden Avustralya hükümetine bir başvurumuz oldu. Avustralya hükümeti de buna olumlu yaklaşırsa tabii bir sefere mahsus da değil. Hem develerin bir sürekli bir popülasyonunda kontrol sağlanmış olacak ve aynı zamanda da konserve haline getirilip ihtiyaç sahibi bölgelere, ihtiyaç sahibi insanlara dağıtmaya imkan tanınacak bir proje düşünüyoruz açıkçası.